Şimdi bakın arkadaşlar. Kuşu çağıracağım. Bak namussuz nasıl gelecek. Bakın görün. Gel oğlum gel. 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 Gel hadi lan. Hadi gel hadi. Ha, namussuzlar. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu hırpodur hırpo. Baba damızlığımız. Seviyor bizi. Hele, hele alışkın. Gel oğlum. Bakın. Gel oğlum gel. Gel lan. Lan sen babasın baba. Sen babasın oğlum, sen babasın. Sen babasın oğlum baba. Evet. Çağırıyorum geliyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın bir daha çağırıyorum. İnanmayanlar için. Gel oğlum lan. Hadi gel lan. Gel. Gel hadi. Mavili gel oğlum gel. Gel. Lan oğlum sen var ya adamsın adam. Gel. Gel oğlum gel. Gel. Seni sevmeyen ölsün lan. İşte var ya bu babadır baba arkadaşlar. Görüyorsunuz ha. Allah'ına kurban. Evet arkadaşlar, yeni hesabım için bu videoyu çektim. Bakın yeni hesabımı takibe alın. Bu hesabı da hemen bir an önce 1K yapmamız gerekiyor. Hepinizi seviyorum. Dostlara selam, çatışmaya devam baba.